Yakın mesafe bir mid savunma oyuncusu var. Bunu görecek miyiz derken Imor gördü. Bunu yakaladık belki ama Kindo'dan iki kill birden çıkmış Jota. iki kill de ondan çıkıyor. bir ve dört deneyecek tabii. B'de açılan bir oyuncu var. Elinde knife ile gidiyor Jota. Bunu beklemesi lazım. Timing ondan yana olmadı. Sanki B hücumu yapacağız gibi görünüyor. Yalnız burada Wilton ilk oyuncuyu gördü. Flash'tan etkilendi ama çok iyi sakladı kendisini. Bu sayede Emstar'ı bulabiliyor. Short'u kafasına takmış bir Jota vardı. O geçişe izin vermediler. Imor sona kalan oyuncu. Yok mu bir klip? Bilgisini verecekler bize. Konektördeki smoke açıldı. Bu X-Flood'ın işine yarayabilir mi derken X-Flood orayı göremedi ama B site'ı ele geçirmek üzere olan bir Wicadia var burada. Dragon'u da buldu. Konektördeki oyuncuyu da M-Star yakalıyor. Bir derin nefes aldık. Bir rahatladık sonunda. Her ne kadar Collins burada Wicadia'yı bulmuş olsa da bu bizim için çok büyük bir dert olmamalı. Biz A'ya doğru gidiyoruz. Jota şimdi gördü. Firebox'taki oyuncuyu zorlansa da yakalıyor Emi bu kez. İlk roundumuzu da kazandırmış oluyor böylelikle ama biraz bireysel bir performans oldu. Wicadia iki oyuncuyu birden belli oldu. Bu bize on üç round kazandıracak bir aksiyon değildi belki de. Ama bunlar da lazım.
Kesinlikle öyle ki bence şu an ihtiyacımız olan şey tamamen bu abi.
Evet, bu kez rampa ile beraber Palace'a da bir oyuncu gönderdik. Imor mid'de bir oyun denemişti ama Kindo'nun A W P'siyle buluşmuş. Burada X-Flat bir dry pick. Emi'yi yakaladı. İki round arda arda Emi'yi kill almadan düşürmeyi başarmış olduk. Burada destek veremedik. Şimdi geliyor Jota ama rampadaki oyuncuyu ararken Kindo'nun A W P'siyle öldü. Hamster'ı da kaybetmişiz. Wicadia kaldı sonra. İşte az önce o bireysel denemeler iş yapmıştı. Ama bu kez yapmadı. Zaten bahsettiğimiz şey de buydu.
Ha, Kindo Kitchen'daydı. Şimdi Windows'a geri çekildi. A W P oyuncusu. Yalnız Wicadia'yı kaybettik. Yani jungle'daki oyuncu hala kendisini saklamaya devam ederken X-Cloud rampadaki Emi'yi buldu. Bu arada Collins bir kill daha, hatta iki kill daha. X-Cloud şimdi rampadan attı kendisini dışarı.
Süre de bitti zaten.
dört ve sekiz pozisyonda Imor'u da kaybettik. Süre de biterken Collins'i bulsak da Kindo kapanışı yaptı. Ya rakip taraf şimdi çok
Evet, klasik otuz yedi. Smoke'lar, moliler gönderildi. Burada ve smoke içerisine jungle tarafına sızan iki oyuncuyla beraber plant'i de aldık. Emi'yi de daha öncesinde zaten yine düşürmüştük. Burada Wicadia'yı kaybediyoruz. O smoke açılacak. Imor kendini gösterdi ama orada bir oyuncu daha var ve Imor burada bir kill alıyor. Bu çok kıymetliydi. Böylelikle orada fightlamaya devam edecek. Çünkü bir bait oyunu da var. Wilden'a da bir headshot göndermiş olabilir. on beş cana kadar düşürdü. Şimdi yakın mesafeye Jota geliyor. Belki biraz daha sabırlı olsa daha fazlasını bile yapabilirdi. X-Flood vurmaya devam etti. iki vs iki hızlı oyunla istediğimiz sonucu elde etmiş olduk. Kindo'yu bulamıyoruz bir türlü. Ama en azından patlamayla düştü. A W P'yi de alamayacak sanırım Wilden. Burada bir konektör smoke'unu tazeledik Jota ile beraber. Windows'a bir yanıcı gönderiyoruz. Düzeltiyorum, bir smoke daha gönderiyoruz. Konu içerisinde kalan bir oyuncu var. Bunu göremedi Jota ilk etapta. Neyse ki devamında kill gelmiş. Wilden'dan çıkan bir kill vardı ama Wicadia B canavarı olmaya devam ediyor. Kazandığımız ilk roundda da Wicadia'nın B oyununu çok net kullanmıştık. Burada da gelip iki kill birden çıkartmış. Emi'yi bıraktık, sonra A oyuncusu olduğunu biliyoruz. Rahatız.
Force denemesi gelecek mi merak ediyorum. Belki bir timeout olabilir Sırbistan bu round'un sonrasında. Bakalım. Yalnız Emi A K'yi kaçıracak ya yerden. Diğer iki oyuncumuz da çok uzakta çünkü.
Evet. B tarafı biraz sıkıntılı. Wicadia, ah, orada atlayan bir oyuncuyu görmüştü. Lütfen geri gelsin server şu anda. Geldi ama X-Flood koşmuş. O da Wilden'ın Zeus'uyla buluşmuş oldu. Burada Wilden artık ölmek zorunda. Gönderilen granit ve yanıcı onu iyi yok etti. Yalnız bizim setup'ı artık anlamamız, belki de B'yi zorlamamamız lazım. Fakat üzerlerine gitmeye devam ediyoruz. on bir dakikalık bir süremiz var. Imor'dan gelen bir kill söz konusu. Burada Wicadia site'a attı kendisini. Beşte bir oyuncu daha var. Wicadia onu bulabiliyor site içerisinde. Geze dolaşa Wicadia yine B'de yaptı yapacağını. Ama bir de boost vardı. Onu da bulan Imor şimdi backside geldi. Takasla geldi. Çok zorlandık ama aldık round'u. Peki boost'u hiç kontrol etmedi. Ama bu kalabalıktan sonra oraya da bir göz atması gerekirdi. Emi bu arada agresif oyunla gelmiş. Wicadia önce biraz bekledi. Daha fazlası var mı diye ama dördüncü gün. İlk günlerde de hep yaşamıştık. Bir short boost var. Emstar aslında orayı tahmin etti ama açısı uygun değildi. Elinde utility ile yakalanmıyor. Neyse ki Imor. Wicadia yine B tarafında bir şeylerin peşinde. Yine killini alabiliyor ama takas geldi Collins'ten. Imor tek kaldı A W P'siyle bir ve üç.
Evet.
Bir C T isteriz çok zor Imor'un işi. Ya burada Dragon'un koşusunu devam ettirmesi.
Pistol'da bir tane A K, üç pistol. Yalnız Imor iki oyuncuya birden hasar çıkarttı.
İki dink geldi.
<laughs> Harika başlangıç.
Bu biraz daha en azından Deagle'lı oyuncularımızın da işini kolaylaştırmış oldu. Tek body shot'la ikisi de düşürülebilecek.
Tabii Yasin'in de A K'si var. O da bir diğer kritik Sırbistan oyuncusu Dragon'u. Devamında bir kill daha var mı diye şöyle hemen bir kontrol ettim. Emstar ve Jota düşmüş. Ama X-Flood iyi sabır. Orada Wilden'ı da yakalamış oldu böylelikle geçişti. Biraz aceleci davranınca Kindo'nun A W P'si orada hazırdı. Wicadia C dört ile gidiyor ama killini de alıyor. Hemen Firebox'a plant. Sona kalan iki oyuncu için Imor'un elindeki S S G bir A W P'ye dönüştü. Yarım kalan işlerini tamamlaması için bir fırsat doğdu Imor'a. City'den gelen bir oyuncu yok ama en azından bunun infosuna az sonra Imor sahip olacak. Bu da kıymetli. Şimdi bir oyuncuyu gördü, bir wallbang denemesi isabetli değil. İyi, iyi bir granit onu uçurabilir. Ama granit o noktaya doğru gelmedi. Bu arada süre de gitgide azaldı. Artık denemeye gelmeyecekler. Yani çok cılız bir buy'la X-Flood'ın yıldızlaştığı bu roundu kazanıyoruz.
Kesinlikle öyle. İki tane çok çok kritik kill. Bir şey kattı bu round'a ve altı beşe getirdik skoru. Ancak bu round özelinde de Kindo açılışı yaptı Palas'ta. Eyvah. İkinci kill de geldi. Şimdi her yer smoke'lu. Side girişimizi gerçekleştireceğiz. Umarım bir an önce plant'ı alabiliriz ama smoke'ların arasından bir fight.
Evet, bir A hücumu tasarlıyor Sırbistan. Burada Wicadia Palas'a geldi. Yanıcıdan biraz fazla hasar alıyor. Ortada kalmak zorunda kaldı. Yine de bir kill çıkartmış burada Wicadia. İkinciyi de bulmuş Wicadia. Üçüncüyü de buldu Wicadia. İnanılır gibi değil. Bu çocuk neyin nesi böyle? Wilden kaldı sonra. on yedi canı var sadece. Yarı canıyla Wicadia harika iş çıkarttı. Armor'u da yok Wilden'ın. Yerini öğrendiğimiz iyi oldu ama verdik. Imor Baretta'sı var. Hata yok. Headshot. Kon geçişinde etkili. Sanki oradan en az bir kili daha var gibi. Smoke'lardan bir kill daha buldu üzerine. Emi'yi de yakaladı.
Oo.
Bir smoke kill'i daha mı? Imor Wilden'ı bulurken ardından da A K'li Dragon'u yakalamış. Bir net daha dokuz can. Wilden bir tane daha var mı derken dokuz canlı Wilden X-Flood'ı yakaladı. Neyse ki Jota bir de şimdi Emstar ilk geçen oyuncuyu gördü. Onu avlamayı başarırken Wicadia'dan da artık destek de geldi zaten. Emstar'dan çıkan bir de Wilden kill'i. Zaten sadece dokuz canı vardı. Sona kalan Emi, onu da bulan Wicadia ve milli takım Sırbistan'a karşı Decider haritası olan Mirage'da sekiz yedi önde. Destek olacak hemen bu noktada. Sanırım bu smoke'u da istediğimiz gibi atıldı.
Evet, orada X-Blood smoke'ların arasından olduğunu gördü.
Oo.
Killini aldı gibi geri çekiliyor. Adam avantajını X-Blood'la ele geçirmiş olduk. Burada bir boost mu gelecek diye bakıyorum. Bir oyuncu var orada gelmeye çalışan. Çok iyi bir line-up var. X-Blood'dan iki kill çıktı. Emi takası alan oyuncu ama üç versus ikilik adam avantajı bizde. Imor'dan gelen bir miss. Yalnız atladığını duymadı Imor. Hala Palas'ta bekliyor. Hayatta kaldığı için çok şanslı şu anda. Piklemeye de <laughs> devam ediyor Collins de. Çaresiz, eli havada.
O tek nine'ların sayısı üçe düşerken bir tane P iki yüz elli ekledi Kindo. Sanırım bir A W P ekonomisi yapmak istiyor o da.
Hocam tam kaybedilecek round buy'ı yaptınız sana.
Aman aman deme deme abi.
Vallahi dedim abi.
Wicadia. Buna izin vermeyecek oyuncumuz olabilir. İlk kill aldı ama eyvah. iki üç gelecekken bir anda düştü yalnız X-Cloud.
X-Blood. X-Blood!
Oh. Hem Under'dan gelenleri hem de Upper Mid'dekileri toparladı. Sonra sadece Collins kalıyor. bir versus üç.
Artık buradan işi rahatça alabiliriz derken Imor da zaten bitirdi. Bir double A W P bu arada.
İçeri.
Wicadia da A W P almış ama e, burada bir smoke'tan oyun denediler. Gun round'unda bu şekilde oynadıkları oyun bizim için çok iyi olacak. Çok fazla hasar var. Emin'in üzerine bir grenade patlar mı diye bakıyorum. Henüz patlamış değil. Burada Wicadia bir de az canlı Emi'ye düştük. E, biz bir süre üçünü birden orada görmediğimiz sürece konektörden de şüpheleneceğiz. Burada X-Blood Wilden'ı bulduktan sonra Imor'un üzerine doğru bir oyun gelecek. Neyse ki artık tüm oyuncuları yerini biliyoruz. Destek de gelebilecek. X-Blood Kindo'yu bulurken Imor'dan da M ikili geldi. on bir yedi. Sadece iki round uzaklıktayız artık. Batı Avrupa elemelerinde yarı finale yükselmeye.
Evet, mid'in kontrolü rakip tarafa geçmiş vaziyette. Tapkon'a bir smoke gönderdiler. X-Cloud görmediğimiz tarafta açılışı yaptı. Devamında Wicadia'dan da gelen bir kill var. Mid'e dökeceğiz. Rakip tarafı M-Star, M-Star, Emi'den takas var. üç versus bir.
Evet, yine epey kolaylaştırdık.
Yana yana geriye attı kendisini Emi.
Az sonra o da gidecek gibi.
O da gitti.
Türkiye'nin yarı finale gideceğini umduğumuz roundu izlemeye devam ediyoruz. Ama daha önce bunu yaptığımızda biliyorsunuz Sparkly round'u kaybetmiştik.
Evet işte şu anda kötü başladık. Derken takaslar geldi ama X-Cloud'u da kaybediyoruz. Eyvahlar olsun Imor. Site'da tek başına kaldı. Smoke'tan çıkan bir isim var sanıyorum rampada ama Imor ona hiç bakmadı. Hemen arkasından gelirken Imor bir quick scope denemesi ama aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Çok acele ediyor çok.
Ah, ay.
E şimdi Consumo geldi. Imor Under'da, yani ikinci denemesini de yapınca Imor orada buluyorlar. X-Flood'da Kindo'nun üzerine attı kendini. Round başı agresiftik. Sonra geri çekilmedik. Devam ettirdik bunu. Ardından Jota da Wilden tarafından düşürüldü.
Oradaki sesi iyi aldı Kindo. X-Flood'u duydu. Devamında short'tan gelen agresif oyunu da çok iyi tahmin etti. dört versus, düzeltiyorum, beş versus birde. Sonra sadece Wicadia kaldı. Collins'i bulmayı başardı.
Ardından Wicadia'da toparlayacak ama çok uzakta bekliyorlar. Imor Kindo'nun cross'una çıktı. Yine de vurdu onu. Ah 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 ah. Wallbang var orada. on yedi cana kadar düştü. Wicadia burada Emi'yi yakalarken sanırım biz yarı finale gittik herhalde. Galiba. Evet. Ha, devam ediyor. Devam ediyor.
Yalnız iki versus ikiye geldi.
Bir an için midde düşmüş gibi gördüm. X-Flood burada çok yakında. Wilden. İki oyuncunun da canı çok az. Imor kılıcı atabilir mi? Defuse kiti de yok. Burada bir kill daha aldı ama izleyemiyoruz bir türlü. Sona kalan oyuncu Backside'da Imor'un elinde A K var. Şimdi üzerine doğru gidecek Imor. Bunu kill'i alabilecek mi diye bakıyorum ama hayır. Yani o kadar çok dondu ki Go T V herhalde maç bitti dedim. Evet, utility'ler patlıyor. Jota kendini ne kadar saklayabilecek bakalım. Orada bir yanıcı da gelecek çünkü. Orada piklemek zorunda kaldı. Jota zor pozisyondan da kill çıkaramıyor bu yüzden. Şimdi aynı noktaya X-Flood attı kendini. X-Flood'dan alışık olmadığımız agresif oyunlar bunlar. Kill çıkmadı Imor Wicadia'dan. Birer kill gelirken biz doğrudan save'e mi gideceğiz diye bakıyorum. Hayır. Öyle yapmıyoruz.
Yani Stairs'a smoke, Jungle'a smoke, devamında sandviçi boş geçmediler.
Onu da saklayamadım.
Oraya da bir yanıcı geldi. Tahmin ettiler bunu. Oh, Wicadia'dan bir window denemesi ama istediğimize ulaşamadık maalesef. Collins Dragon işbirliği ikili getirdi. Bu arada B apartmanda bekleyen bir oyuncu daha var. Maalesef o shotgun yetmedi V L D'ni bulmaya. Bir de grenade gönderdiğim Morgan'ın attığı grenade'le birlikte kill'i getirsek de B site rakip taraftan ele geçirilmiş. Emstar'dan gelen bir kill var. Tabi takas çok hızlı bir şekilde alındı. üç versus ikide Jota'yı kaybettik. Karda bir oyuncu, site'da bir isim. Diğer oyuncu da B apartmandan Imor'un arkasından gelecek.
Kit yok zaten.
Sinsi ilerliyor ama Collins kapanışı yaptı ve on iki yediden Yalnız Wicadia infoyu aldı diyecektim. X-Blood'da çok fazla hasar bıraktı derken bir anda Dragon, e, Dragon kill'i getirdi. Yalnız göremediğimiz tarafta Jota'dan çıkan bir kill var. Bu arada Connector'a bayağı bir sıkıştı. Gim orada sekiz cana kadar gerilerken
Imor çok çok iyi bir quick scope. Bir de normal bir vuruş var mı? Hayır. Yok. Çok zorladı Flea. Tutturamadı. Wicadia tek kalıyor. Tedbiri elden bırakmıyorlar. Yani biz iki kişi rampadan gidelim. Sen de konektörden pres yap falan gibi bir oyun.
bizim iki kişilik bir A setup'ımız var. Jota'ya biraz bakıyor burada iş. Bir smoke daha gönderdik. Smoke patlarken Dragon açığa çıktı ve Jota için rahat bir kill oldu bu. Artık hücumun daha iyi şekilleneceğinin farkındayız. Yalnız direkt olarak Jota'nın üzerine bir yanıcı gönderildi. Güzel bir grenade smoke kırdı Jota. Hala Palas'ta bir iki oyuncunun olduğunun farkında. Kindo'yu da düşürdü. Hala kendisini saklamaya devam ederken şimdi Jota ayıklandı ama Wicadia'nın desteğine geldi. Imor çoktan C T'den rotasyonu vermiş ancak smoke'ların içerisinden Imor'u da bulmayı başardılar. iki vs iki pozisyonda M-Star Stairs'tan gelip Collins'i düşürdü. Sonra Tetris'teki V L D N kaldı. M-Star uça kaça gitti üstüne.
M-Star şu anda infoları veriyor. O yüzden çok agresif olmamak lazım. Ama biz tam tersini yapıyoruz. Onları sanırım böyle hazırlık aşamasında yakalamak isteyeceğiz. Bu arada Jota rampadan bir oyuncu çıktı ama bunu görmemiş olabilir. Şimdi o tarafa doğru yeniden geliyor. Neyse ki kill'i alabiliyor. Zor bir pozisyondu bu aslında. Arkalardan gelen M-Star bir oyuncuyu vurdu. Diğerini yarı cana kadar düşürdü. Şurada bile hala çok önde alıyoruz. Neyse ki Jota iyi pasladı burada. Çok iyi setup kurdu. İki genç oyuncumuz. Indo Jota'yı vurdu. Wicadia'nın yeri belli. İki saniye daha sabret Wicadia. Şimdi ne yaparsan yap artık round bizim. Bir short B denedik ama smoke'da gap var.
beş vs üç. Round'un henüz başında M-Star kill'i çıkarttı. Bu arada B tamamen boş. Kitchen'dan bir destek gelecek. Ama Dragon kill'leri toparlamaya devam ederken M-Star takası aldı. üç vs ikide round oynanabilir bir hale geldi. C T'den bir flash desteği var ama
Ya ama iki oyuncu birden de konektördeler. Burada M-Star'ı düşürebilirler onun üzerine giderlerken. Yalnız M-Star C dördü aldı. iki vs ikide şu an avantaj bizde. Bir de granate gidiyor short'a ama pek hasar çıkmadı o granate'ten. M-Star da yanıcıdan yarı cana kadar düşmüş X-Flood. İyi yardım etti orada. Çok az canı var ama çok iyi yardım etti. Açısını da güzel değiştirdi. Yerden aldı A W P. on beşinci roundu kazandırıyor X-Flood. Bu kez Kindo'yu bulduk.
Short'ta bir agresif oyun var. Emstar oraya karşı hazır. beş ve üç. A-Site'da elini kolunu sallayarak kesiyor Wicadia. Şimdi Emin'in ardından Collins'i de buldu. Wilden kaldı sona. Bu kez erken Pınarbaşı yapmıyor Sparkly. İşi garantiye aldı. Ondan sonra verdi mehteri.